दम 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 मस्त है, कैसी ये जस्त है। दम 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 मस्त है, कैसी ये जस्त है, तेरी धुन में दिल है बंजारा। दम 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 मस्त है, कैसी ये जस्त है। दम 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 मस्त है, कैसी ये जस्त है, तेरी धुन में दिल है बंजारा।
Kollar.
मुटियारा बेवारा घर जायदाद सब हारा, मुटियारा बेवारा घर जायदाद सब हारा। और मन न मन न मन मन के, और मन न मन न मन मन के, खामखा दीवाना है। दम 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 मस्त है, कैसी ये जस्त है। दम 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 मस्त है, कैसी ये जस्त है। कहे चंदा मेरा यारा, मैं तन्हा एक तारा। दम दम मस्त है, कैसी ये जस्त है। दम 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 दम। आवारा नाकारा तर डूब डूब बेचारा, आवारा नाकारा तर डूब डूब बेचारा। और मन न मन न मन मन के, और मन न मन न मन मन के, खामखा दीवाना है। दम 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 मस्त है, कैसी ये जस्त है। दम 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 मस्त है, कैसी ये जस्त है। दम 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 दम।
Yes.
Bravo! Murat Özkaya ve öğrencileri. Murat gerçekten su gibi dans ediyor değil mi hocam?
Harika. Evet, akıyor, akıyor.
Teşekkürler.
Yumuşacık ve her yerimiz çalıştı mı bu zumbayla şimdi?
Süper.
Evet, yani hemen hemen hem koordinasyonumuz gelişiyor hem yaptığımız hareketlerle bedenimizin her noktasını çalıştırıyoruz ki çünkü beden bir bütün.
Evet. Evet.
Hemen hemen her yere hareket ettirmek gerekiyor. O yüzden hareketler de buna göre seçiliyor.
Şu hareketi bir gösterebilir misin? Şöyle bir şey yapıyorsunuz. Bir gösterebilir misiniz?
Şu. Göğüsle olan mı?
Bacakla böyle bir ters döndünüz. Böyle sanki bir kalça. Heh.
Tam. Çek, çek.
1, 2, 3, 4.
Tekrar basıyorum. Tak.
Ta.
Şimdi burada aslında bacak, kalça her şey çalışıyor.
Burada evet, yani aslında bacağımızın ön kısmı özellikle quadriceps dediğimiz kısım, altı işte basen dediğimiz kısımlar aktif oluyor.
Evet.
Zıpladığımız için de aslında genelde hareketli olan kısım daha çok anlaşılıyor. Ama zıpladığımız için de alttaki diğer bacağımız da çalışıyor.
Çalıştırıyoruz. Şahane.
Doğal olarak.
Yani zumbayla
Büyük kasların hepsi, büyük kasların hepsi çalışıyor.
Evet, büyük
çalışıyor hocam.
Ve çok doğru bir iş yapıyor sabah
kaslar.
Uygun mudur hocam?
sabah. Uygundur.
Uygundur.
Biraz sonra zaten ortopedi hocamız geliyor, onu da soracağız.
Ya değil mi?
Evet.
O kireçlenmeler falan kalmayacak artık tüm bunlarla.
Evet. Olmayacak. Eğer böyle olursa zaten olmayacak ama soru olursa da kalmayacak inşallah.
Ya. Kalmayacak. Bu zumbayla işi çözüyoruz.
Evet.
Hayata dokunmak lazım efendim. Başlıyor. Hepiniz ekran başında lütfen şöyle yerlerinizi alın güzel bir şekilde. Çünkü stüdyo hazır mısınız? Hep birlikte başlıyoruz. Buyurun.
Oye, mi gente, yo vengo presentándote la zumba y ya sé que te va a gustar.
Hadi bakalım.
Sí. Luis.
Zumba, tout le monde danse la Zumba, on décompresse sur la Zumba, Zumba, Zumba.
Lo que traigo se llama lo que canto se llama
Zumba, Zumba, Zumba. Nous la ka fait yo wine, on est un son de qualité. Gade qui jan nous ka fait yo vibrer. Long time nous ka caché du feu. Le week-end là ka commencé. Sol la jaman yo ka mandé. Parce que ka fait yo décompressé. Long time moi ka caché du feu.
Yo no sé por qué esa música me está volviendo tan loco.
Ok.
Porque la llevo tan dentro, baila conmigo ya. Y tú vas a descubrir lo que la zumba es.
Zumba, tout le monde danse la Zumba. On décompresse sur la Zumba, Zumba, Zumba.
Lo que traigo se llama lo que canto se llama
Zumba, Zumba, Zumba.
Ahí la tienes tu cosa buena, algo nuevo pa' mi pueblo y el mundo entero, ¿vale?
Nous la ka fait yo wine, on est un son de qualité. Gade qui jan nous ka fait yo vibrer. Long time nous ka caché du feu. Gade chaleur, ka fait yo danser. Gade chaleur, ka fait yo vibrer.
Quiero ver toda la gente bailar, quiero ver toda la gente gozar. No puedes resistir tú a la zumba.
Zumba, tout le monde danse la Zumba. On décompresse sur la Zumba, Zumba, Zumba.
Lo que traigo se llama lo que canto se llama
Zumba, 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 ah, Zumba, tout le monde danse la Zumba. On est compris sur la Zumba, eh, Zumba, ah, Zumba.
Lo que traigo se llama lo que canto se llama
Zumba, Zumba, eh, Zumba, ah.